Herkese merhaba. Bugün Köyceğiz'de çadır kamp alanındayız. Burası Kulak kamp alanı olarak da geçiyor ama şu an ismini değiştirmişler sanırım. Sadece çadır kamp alanı olarak yazmış. Giriş 150 TL idi. Yani birkaç ay öncesinde. Hatta 100 TL idi geçen sene geldiğimde, 150 olmuş. Şimdi de 200 lira olmuş. Çadır başı ücret. Çadırın büyüklüğü fark etmiyor. Şöyle arka tarafı Köyceğiz Gölü var. Orayı da gösterelim. Sonra çadır kamp alanını gezelim. Hemen burada oturabilirsiniz gölgede. Gündüzleri serinlik altında. Arkada Köyceğiz Gölü bulunmakta. Şimdi sizlerle beraber Köyceğiz kamp alanını gezelim. Sahil yolunun en sonunda. Geniş bir alan. Şimdi şu şekilde gidelim. Girişi bu şekilde. Şurada güvenlik kulübesi var. İleride de var. Geceden güvenlik oluyor. Yerler ıslak. En muzdarip olduğumuz konu zaten bu. Şurada birkaç çadır kurulmuş ama onlar nasıl köşeye kurdu? Muhtemelen kuruydu oralar. Genel olarak çok sulama yapıyorlar. Yerler ıslak olduğu için her yere çadır kuramıyorsunuz. Çadırlar da arkaya toplanmak zorunda kalmış. Belki bilerek yapmışlar. Yani bu tarafları bilerek muhtemelen çok suluyorlar ki çadır kuramasınlar. Herkes arka tarafta toplansın diye ama bence doğru bir şey değil. Yani herkesi bir köşeye tıkıyorlar yani. Şimdi gezelim buralara. Şöyle ortadan bir dere akıyor. İçeride bol miktarda sivrisinek var. Derenin içinde o kadar çok kaplumbağa var ki. Zaten Köyceğiz'in simgelerinden bir tanesi kaplumbağa. İçeride epey bir kaplumbağa var. Ama bakın burada toplanmışlar. Kaç hep güneşleniyorlar burada. 3, 6, 8, 2 tane de atladı. 10 tane kaplumbağa vardı. Atladılar. Şimdi şöyle gideyim biraz. Bakın kaplumbağalara. İyi canım benim. Kaplumbağalar burada. Kaçmıyorlar da. İçeride bir sürü yüzüyor. Yani kaplumbağaları seviyorsanız gelebilirsiniz. Bakın bir tek bu kaldı. Sen de atlama var, dur kaçayım. İrisin baya. İçeride WC var. En güzel tarafı elektrik ve sıcak suyun bulunması. Şu ortak kullanım alanında elektriği kullanabiliyorsunuz. Şu kısım var ya. İçeride bir kafeterya var. Kafeteryada elektrik kullanabilirsiniz. Çadır kamp kısımlarını gezelim sizlerle beraber. En büyük sorunlardan bir tanesi burada bence çok sivrisinek olması. Köpek de fazla. Sivrisinek için ilaçlama yapılıyor mu bilmiyorum ama. Gerçi çadırınızı kurduktan sonra sinekliğini hiç açmazsanız içeri hiç sivrisinek girmiyor. Ben genelde çok kapalı bir şekilde yaptığım için sivrisinekler sadece dışarıda otururken ısırıyor. Çok fazla köpek var aynı zamanda. Alaturka WC olmadığı için yani pek hijyen olmuyor. İyicene bir yıkayıp onu silip ondan sonra oturabiliyorsunuz. Keşke bu tarz yerlerde biraz daha Alaturka WC yapsalar. Alafrangaların biliyorsunuz temizliği zor oluyor. Bir abi var görevli. Hem buranın temizliğini yapıyor hem de aynı zamanda Kontrolleri sağlıyor. Şu şekilde birçok çadır var. Alo. Video çekiyorum. Tamam. Hangisindesin? Ha, bizim çadır kurduğumuz yer, tamam. Tamamdır. Hayır. Şöyle bazı yerlerde köprüler var. Buradan pimaş geçirmişler. İnşallah beni taşır. Karavan farklı yerde. Büyük çadırda kurabilirsiniz. Çadır başı ücret yok. Kaçak kamp yapmaya hiç denemeyin. Yapamazsınız. Çünkü sürekli dolaşan bir abi var. Fişleri kontrol ediyor. Çadır numaranız olsa bile fişinize bakıyor. Hani geldiğiniz ilk gün kaldınız. Çadır numaranız var. Her akşam tüm çadırları dolaşarak fişlerin kontrolünü yapıyor. O yüzden şu kafeteryadan kaydınızı yaptırın. Elektrik kafeteryadan kullanılıyor. Ortak kullanım alanı elektrik olarak kafeteryanın etrafında prizler var. Akyaka'daki kampta olduğu gibi oradan elektriği kullanıyorsunuz. Ya bir sorun da şu, araçları uzağa park etmek zorundasınız. Keşke şu arka kapı açık olsa diyecektim. Açmışlar. Normalde arka kapı kapalıydı. Arka kapıdan eşyalarınızı alırsınız diyecektim. Daha önce geldiğimde kapalı olduğu için hiç arka kapıya çekmemiştim ama arka kapısı da açıkmış. Aracınızı arka kapıya çekip çadırınızı bu tarafa kurabilirsiniz. Çadır kurarken dikkat etmeniz gereken şey de gölgelikler. Hani akşamdan iyi hesaplayacaksınız. Ya birilerine soracaksınız ya da gündüz geleceksiniz. Sabaha karşı bir önceki sabah gelip gölgeye yer seçebilirsiniz. Veya daha önceden biliyorsanız veya videoda da var bakın. Şu an gölgeliklerin bir kısmı. Videoyu izleyerek de bilgi sahibi olabilirsiniz. Şu kapıyı açmışlar. Aracı arkaya koyup ben öne koydum. Hani bilsem bu kapının açık olduğunu aracı buraya koyardım. Şurada çünkü çadırı bu tarafa kurmuştum.
Aracınızı buraya bırakıp arka tarafından dolanarak, ki zaten buradan giriyorsunuz genellikle, navigasyon bu yolu gösteriyor. Aracınızı buraya bıraktıktan sonra malzemelerinizi içeri daha rahat taşırsınız. Çadır kamp alanı 200 lira ücreti olduğunu belirtmişler. Karavanlar için de arkada bir yer var. Karavan park yeri ücretli olduğu belirtiyor. Oraya elektrik veriliyor mu bilmiyorum ama burada elektrik yok. Çadırlara verilen bir elektrik yok. Ortak kullanım elektrik. Güzel. Her yerde oturma yerleri var. Şu sulama olayını azaltsalar iyi olacak. Çünkü sulama olayı çok fazla sivrisinek üretiyor. Bir de her yere çadır kuramıyorsunuz. Ama arka taraftaki kapıyı açtıkları için bir avantaj olmuş. Genel itibariyle bu şekilde.